Videoma hoş geldiniz. Bugün kardeşlerim bölüm beşi çekiyoruz. Bugün yeni evimizde bir günümüz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, evimiz böyleydi. Ee, şimdi ben bu evi dizayn ettim falan. Bunlar en son uyumuştum. Şimdi kalkmış oluyorlar. Ay abla, ben burada oturmayı çok seviyorum. Ben de ben de ben de. Amca. Efendim. Şey, ben senin mikrofondan bir şey söyleyebilir miyim? Ne oldu ki? Bir şey var işte ya. Allah Allah. Tamam. Bütün çalışanlara. Bütün çalışanları. Ne yapıyorsun ablacığım? Ay. Şş, susun bakayım. Bütün çalışanlara. Benim odama bir adet güvenlik istiyorum. Çabuk. Acil. Lütfen. Aa, tamam. <laughs> Ne diyor küçük kız? Güvenlik istiyormuş. Allah Allah. <laughs> Ya ne var ya? Sadece güvenlik istedim. Bu kadar çok gülecek ne vardı? Ablacığım. Ya tabii ki de üzülürsün o zaman. Yani abiler çünkü buraları falan bakıyorlar. Ama ben <laughs> sadece birazcık güvenlik istemiştim. Dur dur dur. Ay. Ama ya bu kadar da fazlaydı ya. Neyse ben bir bakayım. Ablacığım. Ay size kuzum. <laughs> Dur ablacığım bak, seninle bir konuşalım. Bak şimdi. Abiler şu anda işini yaptığı için şu an seninle ilgilenemeyebilirler. Bu yüzden senin alınmaman lazım. <laughs> Merhaba. Bu yüzden senin alınmaman lazım ablacığım. Bunlara alışman lazım. Yani yeni evimizde mutlu olmalıyız bence. Ama onlar bana bağırdı. <laughs> Ama ablacığım bak şimdi şöyle. Bazenleri bazı insanların işleri çok zor oluyor. Mesela bu ablanın gibi. Evet, benim işim mesela zor. Her gün yemek yapıyorum. Bak abla da haklı. Yani her gün yemek yapmak birazcık zor olabiliyor. Senin de bunlara alışman lazım. Büyüyünce işlerini nasıl işler yapacağın belli değil ki ablacığım. Bu yüzden senin bu abilere, bu e, çalışanlara saygılı olman lazım. Onlar da bir çalışkan. Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim abi. Biliyorum senin işin çok kötü. Sorun değil. Ay bir de ocağım yaptı. Ocak sesi geldi. Hemen bakıyorum hemen. Ama bak ateşle oynamak o kadar çok tehlikeli ki. <gasps> Ay ben oturayım yanına o zaman, tamam.
Ne yapıyormuş? Ateş yapmış. <gasps> Seni gidi yaramaz. Hihi. Abla bir ara mangal yapalım mı lütfen? Hem arkadaşlarımı da çağırırım, çok güzel olur. Arkadaşlarını mı? Ya hiç çocuk kaldıramam ben. Ay vallahi ben de ya. Abla. Ay tamam tamam yaparız bir şekilde. Sadece ama ablalar, şey kardeş çocuklar. E ablaları falan da gelseydi bari takılsaydık. Tamam o zaman. Ben benim telefon nerede? Vallahi bir bilgim yok. Neyse şu mikrofonu ver. Ay. Hepsini konuşur. Ay sağ ol. Herkesi çağırdın mı abla? Çağırdım. Ay çocuk kaldıramayacağım. Sus bakayım abla. Hadi. Odaya ilk giden kazanır. Ay yine gitti. Ben varacağım işte, ben varacağım. Sizinle ben varacağım. Sen mi varacaksın bu yaşında mı? He he. Yo ben bu yaşımda da her şeyi başarırım abla. Evden kaçmayı bile beklenir benden. Ya <laughs> İkinci kata çıkalım. Ay geldik. Ay of gelecekler ya. Ay, pişman oldum ben. Ay ben olmadım valla. Çocuk. Çocuk. Çocuklar çocuklar gerçekten. Neyse ben bunu giyeceğim. Bakmayın ha. Hop. Değiştirdim. Sıra bende. Bende sıra bende. Ya. Ben bunu giyeceğim. Çok güzel oldum. Sıra bende. Ben bunları giyeceğim. Ay biraz kısa mı gözüktü ne? Ya hayır. Kısa değil. Ama etek gibi gözükmüş. Ay neyse tamam. Bunu değil de. Um, bunu giysem. Bu iyi. Bunu giyeyim. Tamam. İşte. Buyurun. Şu neyse. Ben bilgisayar odasına gidiyorum. Arkadaşlarım oynuyordur belki.
Kankalar ne yaptınız? Oyunda girdik kanka biz. Ya beni niye beklediniz ya? Vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu bozacağım çünkü bunlar çok öne doğru geldiği için rahatsız oldum. Bu yüzden böyle yapacağım. Ay kankalar girin oyuna girin. Tamam kanka bekliyoruz. Kankalar ben girdim. Hadi hadi. Vursana vursana kanka, diğer taraftan gir. Diğer taraftan kanka, diğer taraftan. Hah oradan kanka. Kanka ben video çekiyorum şimdi, sessiz olun. Tamam kanka. Evet arkadaşlar yine bölmek zorunda kaldım çünkü perdeler çok rahatsız ediyor. Kanka gir oradan gir. Hah gir. Evet kanka gir. Gir oradan. Gir kanka. Başlattım videoyu, gir. Kanka. Kanka öyle değil kanka. Kanka sağ sol yap. Şey yap. Ka kanka. Ka Allah'ım sizinle bir şey olmaz ya. Ya sus bakayım. Allah'ım yarabbim. Biz burada bari sen orada oyun oynarsın, şey yaparsın. Evet arkadaşlar yine durduruyorum çünkü perdeler yani kapatayım bir. Çünkü arkadaşlar perdeler çok rahatsız etti. Neyse şimdi oynak. Of. Niye sıkıldı abla? Ya of, bilemiyorum. Akşam oldu. Ay evet. Ay ne yapacağım ya? Nasıl bir şey yapsam? Dekora falan. Eee... Abla bu ev sıfır mı? Sıfır ablacığım. E neden ikinci el gibi bu eşyalar vardı? Çünkü e, şimdi bunlar hediye olaraktan bunları koymuşlar ama rahatsız oldum ben. Evet ben de yani yani. Arkadaşım falan anlatıyorum, kiralık mı falan diyorlar. Yok ablam ya. İnanma sen onlara. Tamam abla. Kızım bir... Ay ablacığım biraz sonra gelecekler. Abla dur. Vursana lan. Vur vur. Abla dur bir dakika olmasın. Bitti galiba. Kanka bitirelim mi? Bilmem kanka, sen bilirsin. Kanka bitirak ya. Tamam kanka. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Abla biz şey yaptık. Tamam abla. Evet arkadaşlar şu perde olayı çok kötü oldu biraz. Aman sana. Ee, ablacığım ben etleri falan alacağım şimdi. Ee, tamam.
Hanımefendi basıyorum. Bas. Ay ablam hadi. Daha bir sürü işimiz var. Ay. Ay hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ay ay. Ay. Daha bin bir tane işimiz var. Efendim e, etimiz yok maalesef. Daha yeni taşındığımız için. Bu yüzden hemen bir koşu alıp gelelim. Tamam. Ay vallahi ne yapacağım ben bu çocuklarla. Neyse. Ah, aklıma fikir geldi. Zehra, Zehra. Buradayım. <laughs> Etleri koyacağım arkadaşlar. Kaç kişi falan gelir acaba? Hmm. Böyle bir, dur, bir, iki, üç, dört, beş. Böyle yapalım ya. Evet arkadaşlar, etleri aldım ben. Şimdi tepsi lazım. Evet arkadaşlar, daha yeni taşındığımız için bazı şeyleri koyamadım. Bu yüzden özür diliyorum. Şöyle tepsimizi de koyalım. Tamam. Tepsinin içine koyacağız bunları şöyle. Böyle arkadaşlar. Bir de bunları şimdi şöyle götürmesi lazım. Ben etleri getirdim. Sağ ol. Et var mıydı? Varmış. Zehra getirdi. Aa, Zehra mı? Evet, Zehra getirdi. Neyse hadi gidelim. Çıkalım pardon. Ay çok güzel ya. Güneş batımını falan görmek harika olacak. Ay çok heyecanlıyım. Merhabalar. Aa, kanki. Kanki. Kankalar. Ya beni unuttunuz. Tam sen de gel. Ay kanki beni de unuttunuz. Ay hoş geldiniz. Hoş bulduk kanki. Ay valla. Hepsi birbirleriyle konuşur. Ay kankiler ne yapsak ya? Eviniz hayırlı olsun. Çok büyük kanka. E kanka zengin olunca böyle oluyorsan ya. Zengin misiniz siz? Evet. Başka ne olacaktı zaten? Neyse. Hadi. İçeri. Ya hayır, içeri girmeyeceğiz. Ya neden? Ya ister girerim ister girmem. Ya burası benim evim, tamam mı? Çocuklar kavga etmeyin. Güzel güzel oynayın. Neyse ben etleri pişireyim.
O zaman ebe. <laughs> Ya. Ay kaç kaç kaç. Aa, gel sen buraya. Gelmeyeceğim. Ebe. Allah ya. Gel buraya. Ay ay ay. Ebe. Allah. Kovalayacağım seni, gel buraya. Gel sen buraya. Aa! Aa! Ebe. Ya. Ebe ebe. <laughs> Çocuklar güzelce oynar. Ay etler. Ay yanıyormuş. Çocuklar et yemek istem ben. Ben. Hmm, güzelmiş. Evet güzel. Hmm. Abla evde dondurma var mı? Ablacığım bir dakika. Evet öyle mi oldu? Evet evet. Ablacığım evde dondurma var mı bilmiyorum ama makineden alırız istersen. Tamam. Of ne kadar çok şanslısın ya. Zengin bir ablam var. Ay iki ablam var. Yo o kadar çok güzel şanslı değilim aslında, biliyor musun? Neden? Çünkü bazenleri bazı istediklerim olamıyor zengin olsak bile. Aslında o da doğru. Benim mesela her istediğim oluyor. Çünkü parayı harcayacağın, çünkü yani parayı harcayacağınız yer var demektir bu. Hmm. Evet. Anladım. Of, çok güzel gözüküyor ya. Bu benim etim. Hmm, çok güzeldi. Of. Hmm, hmm. Hmm, hmm. Harika. Ya. Benim ablamın etleri öyle olur. Senin mi ablan kesiyor? Yok yok. Ablamın aldığı etler öyle olur dedim. <laughs> Ama harikaydı ya. Çok güzeldi. Neyse ne yapalım? Bilmiyorum ki. Ay. Vallahi benim canım çok sıkılıyor ya. Durun bir bekleyin. Temizlikçi nerede ya? Buradayım ablam, buradayım. Şey bize hemen buraya bir dondurma makinesi böyle hani şey var ya, ondan koydum Zehra'ya. Zehra abla neredesin? Buradayım. Şuraya dondurma makinesi koyar mısın? Tabii ki de koyarım. Ben şöyle makinesi alalım. Evet. Beni çağırdılar. Ben yetişmem.
Koydum. Ha, yaşasın. Arkadaşlar koşun. Aa, koşun dedi Zehra. Ay Masal. Hadi o zaman gidelim. Ne bekliyoruz? Evet ya. Koş koş koş. Çocuklar ne dediler? <gasps> Oh my god. Çok iyi değil mi? Çok iyi. Of, keşke benim de böyle bir şeyim olsaydı. Ya sizin de olur, merak etmeyin. Neyse. Ama ama ne? Buradan şimdi yiyebilirsiniz. Yaşasın. O zaman hadi yiyelim. Ben tabii ki de dondurma. Ben dondurma aldım. Ben de dondurma istiyorum. Kimler dondurma alacak? Ben, ben, ben. Tamam, zaten herkes dondurma alıyormuş. <gasps> Dondurma bitti. <laughs> Ya. <laughs> Zehra abla. Efendim. Yağmur yine bitti. Tamam o zaman durun. Ay çocuklar ya. Her şeyi mızırıyorlar. Alın yenisini getirdim. Şal. Bir şey değil. Evet. O zaman dondurma. Yedim ben. Ya yuh ya, birlikte yiyecektik. Tam bir tane daha alırım. Ay yedim. Ay yedim. Hadi o zaman gidelim. Evet. Balkonda mı yiyelim acaba? Olur. Ay vallahi ya. Ay oturamadım abla. Ablacığım dur. Heh. Ay çok güzel. Aa, çok güzel gözüküyor. Evet. Hmm. Kanka bunlar harika. Hmm. Hmm. Çok güzel. Hmm. Harika.
Ay kanka bayağı oldu ya. Ama kanka, kanka dursaydınız. Yok ya biz gidelim. Melisa! Melisa! Melisa diyor. Aa, Melisa diyor. Görüşürüz. Görüşürüz. Anne dur bir bari görüşürüz demenize izin verseydiniz. Hı hı. Bye bye. Bye bye. Ay gidiyor. Evet. Neyse kay sen de. Ay ne yapalım? Bubble tea mi bunlar? En sevdiğim şey. Ama onları içemezsin. Neden? Çünkü ablamdan izin almadık. Uf, iyi tamam. Kanka biz de kalkalım aynen. Ya kanka dursaydınız. Neyse biz bir soralım bakalım, gitmek istiyorum. Çocuklar hadi gidiyoruz. Ya nereye ya? Annem hadi. Uf tamam anne. Görüşürüz de arkadaşlarına. Dur anne biz daha pusacağız dur. Hı. Görüşürüz. Görüşürüz. Yoksa biz de mi anne? Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşım. Görüşürüz. Hadi. Bay bay. Bay bay. Anne biz de mi? Evet oğlum. Oh, oh my god. Oh my god. Tamam ya. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Gittiler. Evet gittiler. Arkadaşlar gitti. Ah, neyse ben de tek başıma kalmış ki şunların hepsini yiyeyim. Muzlu şey en sevdiğim şey. Abla. Abla. Efendim. Bunu yiyebilir miyim? Ye. Ay gitmeselerdi ya. Aynen biraz daha dur durabilirlerdi. Oo saat kaç? Kaçmış? Ablacığım saatin kaç olduğunun farkında mısın? Kaçmış? Abla iki saattir onu soruyorum. Kaçmış? On olmuş saat. On. Yürü bakayım yatağa. Aa on olmuş. İyi geceler. İyi geceler. İyi çalışmalar. Don. İyi geceler. Hmm.
Aa senin bak uyku saatin zili çalıyor zaten yukarıda. Ay hadi bakalım kardeşim, seni yatıralım şöyle. Pijamanı giy, dur ben sana giydirmeye yardım edeyim. Evet. Harikasın. Gel bakalım. Of benim benim. Şimdi hadi bakalım, iyi uykular. Hadi bakalım, iyi geceler. Abla ben yatayım şöyle. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin. Sağ olun abla. abla. Ay. Ay. Ablam sen ne yapıyorsun? Uyuyamayacağım ben. Hayır ama uyuyacaksın. Tamam. Geceler. İyi geceler. Basıyorum o zaman hanımefendi. Bastım. Ay akşam oldu ya. Bakayım. Ay. Alo? Alo kanka. Ne oldu kanka? Kanka benim çocuğum bir şey kalmış orada. Bir şey oyuncağım gibi bir şey. Tamam kanka ben sana onu yarın iletirim. Tamam. Bay bay. Ay. Hı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, çinte basmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Ay pardon, kanalımıza abone olmayı, çinte basmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar buna karar verdim. onuncu bölümde final yapacağım. İzlemede kalın. Bay bay.